Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün HOMEKOWORLD serisinin 9. serisinde olacağız. Yine güzel aktiviteler yaptık. Beraber farmımız ve benzer aktivitelerimiz vardı. Hepsinde sizle beraber olacağız. Videoya geçeceğim hemen, çok fazla vaktinizi almadan hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi klan aktivitelerimizin ilklerinden biri diyebilirim. Beraber farm dışında yaptığımız şey. Bahçe dönüyoruz klanla beraber. Böyle size de göstermek istedim. Birazcık da hızlandırırım. Bir süre daha izlersiniz. Ne yapıldığını, ne edildiğini, nasıl gözüktüğünü siz de görmüş olursunuz. PK biraz duruldu. Durulunca biz de buna geçtik açıkçası. Herkese iyi seyirler.
I gotta grind, won't stop, hustle won't quit. Shine like no other, I be on some other shit. I got a high price lifestyle, super bad bitch. If I want it, bet I got it. If I don't, bet all I gotta do is go. Get it, get it. Stay about my business. Ball till I fall, floss until I finish. I just go, get it, get it.
Yeah.
Stay about my business.
Ay, ay, yeah.
I'm living just to kill it, stacking millions to the ceiling. I just go above ground, all I wanna do is ball.
Every
Put my money over bitches, put my hustle over all. Louis down to the draw.
Louboutin kicks, got a mad hat, a swagger, bitch, I'm stupid, dumb, sick. With a group of young bitches and they stupid, dumb, thick. I'm the marathon man, all I do is run shit. A sophisticated convict, superficial, still official, multi-million dollar shit. Money is the object, hot shit. Bitch, I got a sauna on my arm, sick figure with no diamond, Richard Mille, Vacheron. They just talk about they got it, I'm the upper echelon, no. Bitch, I'm about that action, you could go on with the combo. I done done more than you dream back at your dream, bitch, in your dream house. On lean, passing them beans out with a bad crew, the whole team high. Gone, boy, get seen by. Bro, you know me, you know I be stacking that dough, that's all I see. I G-O-G-E-T-I-T. Grind won't stop, hustle won't quit. Shine like no other, I be on some other shit. I got a high price lifestyle, super bad bitch. If I want it, bet I got it. If I don't bet, all I gotta do is go. Get it, stay about my business. Ball till I fall, floss until I finish. I just go, get it, stay about my business. I'm living just to kill it, stacking million to the ceiling. I just I live life up late night, get shit fade when I take flight. I get paid, no sick days, my outfits on switchblade.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şöyle BF'de bir <laughs> bizim manyaklar Glutton bulmuşlar.
Don't sniff yay, but I blow dro. Bankroll on loco.
Bu şekilde burayı dönüyoruz.
Still ride with that fofo, but don't let my P.O.
Herkes çıkan itemi atıyor şeye.
know. Bad white bitch, super thick. I'm Ice-T, she Coco. She got another bitch, them other bitches, her ass fat, face so-so.
Silver atıyormuş. Goy goyuna bir şey. Bir de itemler çok düştü.
No paper trail, no phone call, no emails, no photo.
Yani güzel de bir para, kötü de para değil bence.
Jet back shot with that fat button, low blow head butts in slow-mo.
Pay edenler için ben pay almıyorum ama böyle bir şey.
Hey, purple label polo and a cool, that's all I do. Man, I strive roll my denim in them new Margiela shoes.
Şöyle şöyle çekeceğim. Son 8 dakikası kaldı zaten.
Man, we be cool and we just parlay on margarita Molly and the strongest pack around.
Siz de izlersiniz.
Bumpin' shot they out in Maui, we menage for a hobby. We kick it how we kick it. No, you envy how I'm living. Chick just can't resist it, pimpin', get the million bout my business. Bruh, you know me, you know I be stacking that dough, that's all I see. I G-O-G-E-T-I-T. Grind won't stop, hustle won't quit. Shine like no other, I be on some other shit. I got a high price lifestyle, super bad bitch. If I want it, bet I got it. If I don't bet, all I gotta do is go. Get it, stay about my business. Ball till I fall, floss until I finish. I just go, get it, stay about my business. I'm living just to kill it, stacking million to the ceiling. I just go, get it. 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 Go, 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 go,
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi şöyle bir farm yapmışız. Bir sayfa kaç ediyor? 2, 4, 6, 12, 18, 24, 28, 29, 30, 31, 32, 33 tane. Yani 3,5 GB gibi bir para. Kaç kişi kastılar? 3 kişi 4 kişi falanlardı. Kişi başı 1 GB para almışlar. Glutton'da böyle bir farm yapabilirsiniz siz de. İşte çiğ sohbet ederken boş durmasın içerinizi istiyorsanız. Bunun da bilgisini böyle vermiş oldum. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi birazcık kutu birikmişti. Onlarla ilgili bir içerik çekmek istedim. Şunlar zaten şey gidecek. Şöyle yukarı taşıyayım. Şunu, şunu, özellikle şunları, şunları kırdıracağız. Bununla bunu da kırdıracağız. Bunları da kırdıracağız. Bakalım. Bu sefer kader bize gülecek mi? Bunu da böyle birleştireyim. Bundan başladım hızlı bir şekilde. Oo. Çok özel bir taşmış lan. Bir saniye. Bir saniye, onu kırdırmayacağım. Önce bunu kırdıracağım. Beklediğim bir cevap. Bu da çok fena değil. Yine beklediğim bir cevap. Kapatmayı unuttuk değil mi? Bu da bize ders oldu. Gerçi şunları falan şuraya koyacaktım. O yüzden çok da önemli miydi bilmiyorum da. Böyle açıyoruz. Boş attı. Şuraya girelim bir bakalım ne var. 7 round. Şunları zaten direkt istemiyorum. Okları da atmasın. Geri kalanını atabilir. Bakalım. Oo, çok güzel. Çok güzel bir çanta aldık. Bu sefer mutlu etti. Bunlarla ilgili upgrade'i de bir sonraki videoda yaparız ama şu çok iyi oldu. Şunları da ben çöpe atalım. Biraz daha yer açalım. Keyfim yerine geldi vallahi. Açık başka bir şey var mı? Şunu da kapatayım. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben bunları komple kapatayım. Bu bence böyle atsın. Adamant kalsın. Onu basarız çünkü. Bunları da kapattım. Kaosları açacağım sadece. Kaos Virnom ve Kaos Bal. Tam bu ikisi açık kalsın.
İnanılmaz yağmur oldu akıyor bakalım. Artı 6 atıyor bir de. Şunu şöyle bir aşağıya taşıyayım. Çok güzel bir içerik oldu bize de vallahi. Ben bu kadar atacağını tahmin etmiyordum. Müthiş. Müthiş müthiş. Şimdi durun, devam edeceğiz. Şu çöp. Şimdi bir çanta geliyor bak. Attığı şeylere bak. Çok iyi. Bitti mi? Bitmemiş gibiydi ya. Neyse. Bu var. Bunun içine bakalım ne atıyor. Bu çok seçenek yok herhalde. Kaç tane vardı? 14 tane. E hadi bakalım, hepsini dağıtmaz zaten. Tabii. Son olarak da bunu deneyeceğiz. Ah be. Taurus Belt attı. Taurus Belt attı. Çok da kötü değil. Yani ben böyle bir drop şekli beklemiyordum açıkçası. Artı 7'lerimiz var. Bunları da 8'e deneriz. Geçerse onlar da para eder iyi kötü. Drop'umuz bu kadar. Bakalım başka bir aktivite yaparsam görüşmek üzere. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.